Merhaba arkadaşlar, K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf ikinci dönem Fen Bilimleri dersi birinci yazılı birinci senaryoyu çözeceğiz. Her zaman olduğu gibi Fatih Hocam'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ne yapıyoruz hocam?
Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir kitapçık yine hazırlandı K R Akademi tarafından. Hemen arkadaşlar altmış dokuzuncu sayfamızda ikinci dönemin birinci yazılısının birinci senaryosu karşımıza çıkıyor. Kitapçıklarımız önümüzde ise hazırsanız hemen başlayabiliriz. Evet Göksel Hocam, isterseniz birinci senaryonun birinci yazılısından başlayalım. İlk sorumuz şunu söylüyor. Aşağıdaki görsel asit yağmuruyla ilgilidir.
Hı hı.
Görsele baktığımızda hocam aşağıya inen bazı oklar görüyoruz. Üstünde H iki S O dört gibi bazı e, bileşik formülleri var. Sağ tarafa baktığımızda yukarı çıkan gazlarla ilgili mesela N O iki görüyoruz.
Hı hı. Hı hı hı.
Bir de en sağda da su buharı görüyoruz, H iki O.
Doğru.
Şimdi ilk soru şu. Görseli inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. A'da demiş ki asit yağmurları nasıl oluşur? Evet hocam, görsele baktığımızda asit yağmurları nasıl oluşur bir açıklayabilir miyiz?
Hocam günlük hayatta araba egzozları, e, evlerin e, ısınmasında kullanılan doğalgazın, kömürün yanması sonucu ortaya çıkan karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit gibi zehirli gazlar, yine fabrika bacalarından çıkan zehirli gazlar e, havaya ne yapıyor?
Hı hı. Fosil yakıtların değil mi? Hı hı. Evet.
E, yayılıyor, karışıyor.
Karışıyorlar.
E, havaya sadece bunlar karışmıyor aslında. Yeryüzündeki su buharı ne yapıyor?
Hı hı.
Bulutlar oluşturarak e, o da e, gökyüzüne geliyor ve bu iki madde e, suyla, daha doğrusu üç madde suyla birleşerek neyi oluşturuyor?
Evet.
Asitleri oluşturuyor. Bu asitler bazen yağmur olarak, bazen kar olarak, bazen dolu olarak yeryüzüne düşüyor.
Evet.
İşte buradaki asitlerin yağış olarak yeryüzüne düşmesiyle biz neyi oluşturuyoruz?
Yağış olarak iniyor yani.
E, asit yağmurunun oluştuğunu biliyoruz.
Evet.
Yani havadaki H iki O ile kimler birleşiyor hocam?
Hı hı.
Azot dioksit, kükürt dioksit ve karbondioksit birleşiyor ve bunlar birleştiği zaman neyi oluşturuyor hocam?
Kükürt dioksit.
Bazı asitleri nedir? E, kükürt, e, H iki S O dört, evet aynen öyle.
H iki S O dört oluşmuş, H N O üç oluşmuş.
Nitrik asit, karbonik asit ve e, kükürt dioksit e, oluş, e, sonucunda yine e, nedir?
Zaten evet.
Sülfürik asit oluşuyor. İşte biz bunların yağış olarak yeryüzüne inmesine ne diyoruz hocam?
Aynen. Asit yağmurları diyoruz değil mi?
Asit yağmuru adı veriyoruz hocam.
Çünkü normalde bizim, e, biz biliyoruz ki arkadaşlar birinci, e, üniteden değil mi? Yağmur olayı neydi? Su buharının atmosferde yoğuşmasıyla oluşuyordu, yoğunlaşmasıyla oluşuyordu.
Hı hı.
Demek ki hocam zaten sol taraftaki kırmızı oktaki üsün, e, bileşiklere baktığımızda hepsi H iki veya H'la başlıyor.
Doğru.
Su buharıyla birleştiğini aslında oradan da anlamış oluyoruz.
Aynen öyle.
Peki asit yağmurları hasbelkader bir şekilde aşağıya indi.
Hı hı.
Bunun sonuçları nedir hocam?
Aslında bu sorunun cevabı hocam nerede e, saklı? E, asitler hangi maddelere etki eder? Şimdi biz baktığımız zaman ne yapıyorduk deneylerimizde?
Evet.
E, herhangi bir asitle Bir canlı organizmayı, değil mi?
Hı hı.
Nedir bu?
Evet.
Bazen derimize değdiği zaman, bazen bir et parçasına değdiği zaman e, bunlar ne yapıyordu?
Tabii. Yakma yapıyordu değil mi? Acıtıyordu.
Tahriş ediyordu, zarar veriyordu.
Tahriş ediyordu.
Aynı zamanda biz asitleri nerede saklayamazdık hocam?
Hı hı.
Metal parçalarda saklayamazdık.
Metallerle değil mi?
O halde e, yine burada da metal tepkime girdiği zaman ne yapıyor? Bunu aşındırıyor hocam, değil mi?
Evet.
Artı asitleri biz neye damlatmıştık e, bir deneyimizde de? Taşa damlatmıştık, toprağa damlatmıştık. Orada da yine mermere yine, değil mi?
Mermerlerde değil mi hocam?
Hatta ne demiştik bununla ilgili?
Limonu mermere.
Limonu mermeri tutmayın demiştik.
Hı hı.
Bir yer zaman burada ne yapıyor? Yine bir tahriş var, aşındırma olayı var. O zaman aslında bu bizim yaptığımız deney e, asit yağmurları için de geçerli. Yani çevremizde canlıların tamamı nedir? Organik bileşiktir.
Hı hı.
Canlılara e, zarar verir. Sonuçlardan en önemlisi budur.
Evet. Tabii.
Artı nedir? Araçların kaportalarına, boyalarına, boya, evet boya, metal aksamlarına yine zarar verir.
Metal olduğu için değil mi? Hı hı.
Başka ne vardır hocam? Ee, burada aynen öyle heykeller, binaların çatıları yine, e, binaların taş özellikle kısımları yine burada ne yapar?
Mermer, mermerden heykeller var hocam değil mi? Onları da aşındıracağım. Hı hı.
Zarar görür diyoruz hocam.
Evet arkadaşlar, parantez içinde bir belki ekstra bilgi verebiliriz. Canlılara zarar verir derken biliyorsunuz ki asit yağmurları suya da düşüyor değil mi hocam? O zaman suda yaşayan balıklara ve diğer canlılara da zararı vardır diyoruz.
Hı hı. Tabii tabii tüm canlılar. Tüm canlılara.
Peki asit yağmurlarının ne olduğunu anladık, sonuçlarını anladık.
Hı hı.
Peki bu önlenemez mi? Bunu önlemek için neler yapabiliriz?
Bununla ilgili bir öğrencim şunu demişti. Beni çok güldürmüştü. Ee, şemsiye alırız hocam, sıkıntı kalmaz demişti. <laughs> Şemsiye ile arkadaşlar korunamıyoruz maalesef. Şemsiye ile sadece kendimizi o, o anlık koruyoruz ama etrafımızdaki canlılar ciddi anlamda sıkıntı olduğu için biz şemsiye cevabını kabul etmiyoruz.
Ee,
Ne yapmamız lazım?
evet.
Öncelikle e, asit yağmurunun oluşumunu engellememiz lazım. Onun için de ne yapmamız lazım?
Tabii ki mantık olarak değil mi?
Asit yağmurların oluşumuna dönmemiz lazım. Bakın e, biz havaya hangi gazları verdik? Azot dioksit, kükürt dioksit ve karbondioksit.
Kükürt dioksit.
Peki bunlar neyin sonucunda oluşmuştu?
Hı hı.
Araba egzozları, fabrikalar ve evlerde yanan doğalgaz. İşte o zaman biz araç sayısını azaltacağız.
Evet. Tabii.
Azaltamıyorsak da toplu taşımayı tercih edeceğiz. Bisiklet kullanacağız ya da yürüyüş yapacağız. Onun yerine fabrika, aynen fabrika bacağına filtre takacağız.
Fabrika bacalarına filtre takılabilir değil mi?
Araç, evlerde kullanılan yakıtları minimum düzeyde yakmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Kömür yerine doğalgaz, mümkünse doğalgazı en az şekilde kullanmamız lazım ki güneş enerjisi gibi, ona biz ne diyoruz?
Veya güneş enerjisi gibi değil mi?
Yenilenebilir enerjiler diyoruz. Yenilenebilir enerjiler nedir derlerse arkadaşlarımız, güneş, rüzgar ve hidrolik dediğimiz, değil mi?
Su.
Hidroelektrik santrallerinden elde edilen e, enerjileri kullanırsak bunlar yenilenebilir enerjilerdir.
Evet.
Yenilenebilir değil, yenilenebilir. Yani yeniden oluşturulabilir. Değil mi hocam?
Şimdi yenilemi yenmek deyince bir an yemeğe gireceğim diye korkmadım değil.
Biz Evet hocam, güneş ocağında özellikle yemek pişirilebilir mi?
Evet.
Kesinlikle pişirilebilir.
Ee, ben evet.
Yani burada hem doğalgazda yakmamış oluruz. Mangal için de aynı şey geçerli.
Evet, ben kaşındım, haklısın. Şimdi ikinci soruyla devam edelim hocam. Bir arkadaşlar e, madde ve ısı ile ilgili konu değil mi hocam?
Evet hocam, dördüncü ünitemiz özısı.
Yanlış bilmiyorsam. Evet, öz ısı ile ilgili arkadaşlar başlangıçta sıcaklıkları on iki derece Celsius olan Eşit kütlede saf A, B ve C sıvıları özdeş ısıtıcılarla iki dakika ısıtıldığında meydana gelecek sıcaklık değişimini büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Burada bayağı bir özdeş ve eşit olan şeyler var değil mi hocam? Bir de şunu vermiş.
Aynen öyle hocam.
A, B, C maddelerin ısıtma işlemi boyunca hal değiştirmediği kabul edecektir arkadaşlar. Bu önemli bir parantez içindeki bilgidir. Ayrıca e, C ile gösterilen öz ısıdır arkadaşlar. A'nın öz ısısı bir iken B'ninki iki, C'nin de üçmüş.
Hı hı.
Bunların arkadaşlar e, hocam burada sıcaklık değerindeki değişimin büyükten küçüğe doğru nasıl sıralayabiliriz? Bunu anlat- anlatabilir miyiz?
Evet, e, şimdi aslında tam da bu konuyla ilgili hangi kavram devreye giriyor? Öz ısı diye bir kavram devreye giriyor hocam.
Evet.
Biz öz ısıyı nasıl anlatmıştık arkadaşlarımıza? Dedik ki bir maddenin, bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir derece Celsius arttırmak ya da azaltmak için gerekli olan enerji demiştik.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bakın burada A maddesinin, B maddesinin ve C maddesinin öz ısıları verilmiş.
Hı hı.
Hocam ben bunları gördüğüm zaman şunu söylüyorum arkadaşlarımıza.
Evet.
Diyorum ki bakın A maddesinin öz ısısı bir ya.
Hı hı.
Burada şu anlatıyor. Diyor ki bu maddeni bir derece yükseltmek istiyorsan sıcaklığını bir joule enerji vermen lazım.
Evet.
Ama bunun için iki joule enerji vermen lazım. C içinse üç joule enerji vermen lazım.
Hı, giderek artıyor.
Peki ben bunların hepsine otuz joule enerji versem. Yani iki dakika ısıtmışım ya, iki dakika sonra da hepsine otuz joule enerji versem.
Hı hı.
O zaman en çok sıcaklık kimin artacaktır? C A'nın artacaktır. En çok sıcaklık artışı aynen öyle.
A'nınki artacak, en az da C olacak değil mi?
C A'nınki en fazla olacak. Ondan sonra C B olacak. Ondan sonra C C olacak.
Evet.
Neden? Çünkü bunun için bakın otuz derece artacak sıcaklığı.
Hı hı.
Ama bunun için on beş derece artacak.
Hı hı.
Bunun için on derece artmış olacak.
Evet, sıcaklık değişimlerini söylediği için o zaman A büyük, B büyük, C şeklinde dizileyebiliriz diyoruz.
Oradan söyleyebiliriz. Aynen öyle.
Evet hocam, şimdi geliyoruz e, ısı ve sıcaklık grafikleri ile ilgili bir soruya.
Hı hı.
Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Saf bir maddenin sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. Arkadaşlar saf madde denilmesinin bir nedeni var değil mi hocam? Grafikteki şeylerin kaynama noktası vesairesini daha net ve sabit giden yerlerini belirtmek için bu grafikten hareketle tabii ki.
Aynen öyle. Tam da o konuyla ilgili hocam lafınızı kesiyorum ama eğer mesela bu grafiğe bakarak saf olup olmadığını anlayabilir miyiz? Anlarız. Arkadaşlar saf maddelerin grafikleri burada gördüğünüz gibi bazı bölgelerde böyle düz çizer. Bakın düz çizgiler vardır.
Hı hı.
İşte bu bize saf olduğunu gösterir.
Evet.
Ama bu saf olmayan bir madde olmuş olsaydı bunun grafiği böyle olmazdı. İşte şöyle eğikli falan olurdu. Bu şekilde olurdu. Yani hiçbir şekilde düz çizmezdi.
Hmm.
Onu da bilelim arkadaşlarımız.
O zaman saf olmaya gerek yok. Saf olduğunda böyle düz çizgiler var diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Bu grafikten hareketle aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş.
Hı hı.
Hangi bölgelerde maddenin sıcaklığı artmıştır? Evet, sıcaklığa baktığımızda arkadaşlar değil mi? Bazı bölgelerde birde, üçte, beşte, evet.
Birinci bölgede hocam bakın başlangıç sıcaklığımız yirmi. iki dakika ısıtma sonunda çıkan sıcaklığımız kırk. Yani yirmiden kırka doğru bir çıkış var.
Hı hı. Artış var.
O zaman ben buraya birinci bölgede sıcaklık artışı sağlanmış diyebilirim. Ama ikinci bölgeye baktığımız zaman ikinci dakika ile beşinci dakika arasında iki numaralı bölgede sabit kalmış.
Evet. kırkta sabit.
beşinci dakika ile yedinci dakika arasında yani üç numaralı bölgede yine sıcaklığımız artış göstermiş.
Hı hı.
dördüncü bölgeye geldiğimizde yedi ila dokuzuncu arasında sabit kalmış.
Sabit kalmış.
Ama dokuz ila on arasında yani beşinci bölgede yine ne yapmış? Sıcaklığımız artmış. Yani peki iki ve dörtte neden artmıyor?
Evet.
Dışarıdan ısı mı almıyor? Mesela bakın ana soru bu hocam ki L G S'de kesin çıkar.
Evet. Hı hı.
Evet, bu çok önemli. E, neden iki ve dörtte ısı almamış mı? Bakın ana soru bu.
Evet.
Almamış mı?
İşte burada sıcaklıkla ısının farkını aslında anlıyoruz değil mi hocam?
Hayır, almış. Evet. Aynen öyle. Almış, ısıyı alıyor. Bakın ısı alınmış.
Hı hı.
Ama bu ısı nerede kullanılmış? Hal değişiminde kullanılmış.
O zaman moleküler yapının parçala şey uzak, uzaklıkların artmasında kullanılmış diyebiliriz.
Aynen öyle. Çünkü bakın B'de ne diyor? Hangi bölgede maddenin sıcaklığı sabit kalmıştır diyor. Zaten söyledik. iki ve dört dedik.
Hı hı.
Bakın bir sonraki soruya baktığımız zaman iki ve dört şöyle doğru yazalım. Madde hangi bölgede hal değiştirmiştir sorusuyla hangi bölgede sıcaklık, bakın bu aynı soru ikisi de.
Aynısı olacak. Evet, cevabı aynı olan iki farklı soru.
İkisi de aynı anlamda soru. Aynı anlama gelen soru.
Hı hı.
Yani o zaman bunun da cevabı yine iki ve dört diyoruz Fatih Hocam.
Madde üçüncü ve dördüncü bölgede hangi fiziksel halde bulunur?
Hemen şöyle silelim zabıt görmek için.
Şimdi burada arkadaşlar grafikte değil mi? Düz olan çizgilerde kaç tane düzlük oluşmuş? Herhalde ona bakacağız değil mi hocam?
İsterseniz tek tek yazalım hocam Fatih Hocam, arkadaşlar bir jest yapmış olalım.
Hı hı.
Bakın bir numaralı bölgede. Şimdi iki defa hal değiştirdiyse hem burada hal değiştirdi hem burada hal değiştirdi.
Hı hı.
O zaman iki defa hal değiştirdiyse bu madde başlangıçta nedir? Katı haldedir.
Sıvı veya gaz olamaz zaten.
Evet, olamaz ama iki numaralı bölgede bakın ne katıdır ne de tam anlamıyla sıvıdır. Katıyla sıvı arası hani böyle buz erir de bir bardak içerisine bir kola içerisine buz koyarsınız ya.
Hı hı. Veya tavadaki tereyağı muhabbeti.
Aynen öyle. Ama üçte ne vardır? Bakın tamamen artık sıvı hale gelmiştir. Bu tamamen sıvıdır. Ama dörtte sıvı ne tam anlamıyla sıvı ne tam anlamıyla gazdır.
Evet.
Karışık haldedir.
Buharlaşma var.
Ama beşte nedir? Tamamen gaz haldedir diyoruz. O zaman madde üçüncü ve dördüncü bölgelerde hangi fiziksel halde bulunur dediği zaman biz ne diyeceğiz hocam?
Üçte sıvı,
üçte sıvıdır. Bakın üçte tamamen sıvıdır. Ama dörde baktığımız zaman ne diyeceğiz hocam?
sıvı gaz arası karışım diyeceğiz.
Sıvı ve evet heterojen bir karışım, yani birbiriyle aynı olmayan, homojen olmayan bir karışım var demektir.
Maddenin erime ve kaynama sıcaklıkları kaç derecedir diyor.
Evet, erimeye başladığı sıcaklığa bakıyoruz hocam. Bakın burası katıydı, buraya kadar katıydı ama buradan sonra artık erimeye başladı ve iki ile beş dakika arasında mutlaka eridi.
Hı hı.
Bakın erimeye başladı şu sıcaklığa biz erime sıcaklığı adı veriyoruz.
kırk diyeceğiz o zaman.
O zaman, o zaman erime sıcaklığı şurada yazarsak kırk derece Celsius.
kırk derece.
Peki kaynama sıcaklığını soruyor bir de bize. Kaynama sıcaklığı nedir?
O da dördün olduğu yerde.
Sıvı halden gaz hale geçtiği sıcaklıktır. Ona şöyle baktığımız zaman ne çıkıyor karşımıza? doksan çıkıyor.
doksan derece Celsius doğru.
O zaman kaynama sıcaklığı hemen yazalım hocam buraya da. Kaynama sıcaklığı doksan derece Celsius'tur diyoruz.
Evet arkadaşlar, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Basit makinelerle ilgili bir soru.
Aşağıda bazı basit makineler numaralanarak verilmiştir.
Hı hı.
Bir de el arabasını görüyoruz, ikide palangayı görüyoruz, üçüncüde ise tahterevalliyi görüyoruz. Herkes çocukluğunu hatırlıyordur mutlaka.
Hı hı hı.
Bu basit makinelerle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Bir de demiş ki hangileri kuvvetin yönünü değiştirebilir?
Tamam. Evet, e, buraya bakalım hocam isterseniz. Şimdi el arabasına düşünelim hocam. Şurada bir yükümüz var ve biz el arabasını e, kaldırabilmek için ne yapıyoruz?
Hı hı.
Yukarı yönde bir kuvvet uyguluyoruz. Yukarı yönde kuvvet uyguladığımızda ne yaptı? Bakın cisim de bizimle beraber yukarı doğru hareket etmiş oldu.
Hı hı.
O zaman bu e, kuvvetin yönünü değiştiriyor diyemeyiz bu konuda.
Evet.
E, ama iki numaraya baktığımız zaman bakın hocam aşağı doğru bir kuvvet uyguluyoruz. Buna karşılık cisim ne yapıyor? Yukarı doğru hareket ediyor. O zaman iki numarada e, kuvvetin yönü değişmiş oluyor. üç numarada ise tahterevalli'de mesela aşağı doğru e, bastırdığımızda ne yapıyor?
Hı hı.
Karşımızdaki insan yukarı doğru hareket ediyor. Yine burada da bakın uyguladığımız kuvvetin yönüyle cismin yönü farklı olduğu için üç numarada da yine kuvvetin yönü değişmiş oluyor. Burada arkadaşlar şunu düşünebilirler. Ama hocam el arabasını biz buraya doğru itmiyor muyuz diyebilirler.
Hı hı.
Buradaki amaç nedir? Buradaki cismi yerden yukarı kaldırmak bizim işimizi kolaylaştıran şey. Yani burada sürme olayı değil burada bizim basit makinedeki kazancımız.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yukarı yönde bir kuvvet uyguluyoruz. Ama aynı şekilde cisim ne yapıyor? Bizimle beraber yukarı doğru kalkıyor. Onun için aynı yönde oluyor.
Evet. Hangileri kuvvet kazancı sağlar diyor.
Evet, kuvvet kazancı sağlarken kaldıraçtır aslında şuradaki amaç nedir bizim? Kaldıraçtır. Nasıl kaldıraçtır el arabası? Bakalım. Bakın şu aynen öyle.
Yükün ortada olduğu değil mi?
Bakın e, teker olan kısmı destektir. Yük kısmı burasıdır ve kuvvet de burasıdır. Biz ne diyorduk hocam? Kuvvet kolu yani destek noktasına uzaklığı yükün destek noktasına olan uzaklığından ne kadar fazlaysa o kadar kuvvet kazancımız var diyordu.
Hı hı.
O zaman bir numara kuvvet kazancı sağlar. Hareketli makaralarda cismin bağlı olduğu ip sayısı kadar kuvvet kazancımız vardı. Yine bunda da kuvvet kazancımız var. Ama tahterevalli'de hocam bakın bunun merkeze olan uzaklığıyla yani desteğe olan uzaklığıyla yükün desteğe olan uzaklığı aynı olduğu için, her ikisi eşit olduğu için nedir?
Hı hı. Evet.
üç numara yoktur. Kuvvet kazancı sağlamaz diyoruz.
Evet. Hangileri iş yapma kolaylığı sağlar diyoruz.
Hangileri iş yapma kolaylığı kelimesini duydukları zaman hepsini mutlaka yazmaları gerekiyor arkadaşlar. Tüm, çünkü tüm basit makineler iş yapma kolaylığı sağlar ama işten kazanç nedir? Sağlamaz hocam. Bakın bu çok önemli.
Veya enerjiden kazanç olayını duyduğunuzda evet, mutlaka, mutlaka.
Evet, işten kazanç kelimesi yok ama iş yapma kolaylığı var.
Evet, başka bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir basit makine sorusu. Aşağıdaki görselde yer alan Barış ve Çınar sürtünmelerin önemsenmediği düzeneklerde özdeş yükleri dengede tutmaktadır. Bu durumla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız.
Hı hı.
A. Hangisi daha az kuvvet uygulamıştır?
Şimdi sorulara geçmeden önce Fatih Hoca yöntemini uygulayarak bu yöntemde nedir? Şekli çözümle, anlamla, daha sonra soruların cevapları zaten arkasında cevaplarsınız diyor.
Arkasından aynen öyle.
Şimdi hocam hem Barış'ın hem Çınar'a baktığımız zaman aslında kullandığı sistemin adı biz nedir? Eğik düzlemdir. Peki eğik düzlemlerde biz neye bakarız? Yükseklik ikisinde de aynı olduğuna göre, şu yükseklik her ikisinde de aynı olduğuna göre, yani üç metre olduğuna göre e, burada eğik düzlemin uzunluğuna bakarız. Buradaki eğik düzlemin uzunluğu kaçtır? yedidir. O zaman yedi bölü üç bize neyi sağlar?
Hı hı.
Kuvvet kazancımızı sağlar. Ama buradaki uzunluk nedir?
Hı hı.
dörttür. O zaman dört bölü üç de bunun kuvvet kazancıdır.
Aynen öyle.
Buradaki uzunluk, yani şu uzunluk ne kadar fazlaysa onun kuvvet kazancı o kadar fazladır.
Hı hı.
O zaman kuvvet kazancı fazla olduğu yerde uygulanan kuvvet nedir? Küçüktür. Yani daha az kuvvetle biz bunu dengede tutabiliriz demektir. O zaman Çınar'ın e, uyguladığı kuvvet nedir? Daha düşüktür diyoruz.
Zaten hocam mantık şu değil miydi? Bir tekrar etmek anlamında, yani yolu ne kadar çok uzatırsak, yoldan ne kadar çok kaybedersek kuvvetten de o kadar kazancımız olacak diyoruz.
Kuvvetten kazanç sağlarız. Doğru.
Hangisi yoldan daha az kaybetmiştir? Sanki duymuşuz gibi.
Evet, dediğiniz gibi yani Barış'tır burada en az kaybeden. Çünkü Barış dört metre e, sürükleyerek bu işi halledecek ama Çınar yedi metre sürüklerse ancak o cismi oraya çıkarabilecek.
Hı hı. Evet.
O zaman biz burada ne diyeceğiz? Barış daha az kaybetmiştir diyoruz.
Evet. Hangisinin kuvvet kazancı daha fazladır diyoruz?
Evet, demiştik az önce Çınar'ın daha fazladır.
Çınar'ın demiştik. Hangisi daha fazla kuvvet uygulamıştır? Tabii ki Barış olacak.
E, tabii ki Barış daha fazla uyguladı.
Hangisi veya hangileri işten kazanç sağlamıştır?
Evet, işten kazanç e, yok hocam.
Hiçbiri sağlamış.
E, hiçbiri yok. Hiçbiri yazıyoruz buraya.
Evet. Bir sonraki soruyla devam edelim arkadaşlar.
Evet.
Evet. Aşağıda bir besin zinciri verilmiş. Baktığımız zaman ne var arkadaşlar? Çimen güneş enerjisini kullanıyor.
Mantar var hocam. Çok güzel olur hocam onun böreği.
<laughs> Evet, tahmin etmiştim ama neyse, hadi bakalım. Çekirge, çekirgeye baktığımızda kertenkele yiyor, kertenkeleyi kenayla kuşu yiyor ve hepsini de arkadaşlar oku takip ettiğimizde şapkalı mantara geliyor. Şimdi bu görsellerin hareketle aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Hangi canlı kendi besini üretir? Tabii ki arkadaşlar gördüğünüz gibi güneş enerjisini kullanan kim?
Hı hı.
Çimen. O zaman biri çimen diyeceğiz. A çimen olacak. Hangi canlı ölmüş organizmaların veya organizma atıklarının toprağa karışmasını sağlar? Biz biliyoruz ki evet, şapkalı mantar, şapkası olan mantar değil mi?
Mantar mı hocam? Şapkasız var mı hocam bunun?
Tabii başka mantar çeşitleri de vardı. beşinci sınıftan arkadaşlarımız bunu hatırlayacaktır.
Onlar da aynı işi yapar mı hocam?
Ee, bazıları çürükçüldür, evet. Ee, bazı bakteriler de arkadaşlar aynı görevi görüyor diyoruz.
Evet. Hı hı.
Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, kertenkelenin sayısı artarsa hangi canlının sayısı azalır? Burada kertenkele kimi yiyorsa onun sayısının azalması gerekecek.
Çekirge mi hocam?
O zaman bunun cevabı çekirge olacaktır. Yani zıplayıverememiş çekirge diyeceğiz o zaman.
Evet, evet hocam.
Hangi canlılar etçil beslenir? Arkadaşlar baktığımızda çimen değil mi? Çekirge otçul besleniyor ama kertenkele ve kelaynak kuşu etçil besleniyordur. O zaman cevabımız kertenkele ve kelaynak kuşu olacaktır diyoruz.
Kertenkele yazalım hocam ve kelaynak kuşu değil mi hocam?
Evet. Evet arkadaşlar, madde döngüleriyle ilgili bir sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki görsel su döngüsüne aittir. Baktığımız zaman bazı olaylar numaralanarak verilmiş. Görselde bir, iki, üç ile gösterilen yerlere gelmesi gereken ifadeleri yazınız diyor.
Bir çoban değil mi hocam?
Bir çoban ve kuzu, kuzu çobanı çevirirken deyip,
Hocam çok güzel olur ya kuzu eti ama ben çok üzülüyorum hocam kuzu ya.
evet, üstüne de su döngüsü olduğu için su içeceğiz diyorsun.
Evet hocam. Burada beslenme döngüsü müydü hocam?
Peki. <laughs> Döngüyü kendine döndürdün yine ya. Hadi hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar, bire baktığımızda ne var? İnsan ve koyun var. Tabii ki bitkiler de aynı şeyi yapıyor.
Hı.
Terleme ve solunum diyebiliriz bire.
O zaman terleme ve yazıyorum hocam. Bir de solunum yazayım hocam.
Evet, solunum diyeceğiz.
Evet.
İkiye baktığımızda arkadaşlar görüyoruz ki su buharlaşmış değil mi? O zaman buharlaşma olayı olacak.
Hı hı. Evet hocam.
Üçe baktığımızda arkadaşlar bir yoğunlaşmadan bahsetmemiz gerekir.
Hı.
Çünkü bulutlar oluşmuş ve ondan sonrasında yağışı gözlemliyoruz. Üçe de yoğuşma yazacağız diyoruz.
Hı. O zaman buraya bir dört yazsaydık şurası mı olacak hocam yağış olsaydı?
Yağışı yazabilirdik, yeraltı sularını yazabilirdik. Yeraltı sularından bir çatlak bulup yer üstüne sunulsun.
Hocam dört yağ, yağış yazayım ya.
Hadi o da senden hatıramız olsun diyoruz.
Tamam hocam sağ olun. Aç aç yazdık hocam.
Evet, fotosentez olayına geldik arkadaşlar. Diyor ki fotosentez ile ilgili hazırlanan düzenekler aşağıda numaralanarak verilmiştir. Şimdi biz bakıyoruz arkadaşlar, birinci düzenekte sarı ışık var, yirmi beş derece var ve bitkiye haftada üç yüz mililitre su veriliyormuş.
Hı hı.
İkinci düzenekte yine sarı ışık var, ortam sıcaklığı beş, üç yüz mililitre haftada su veriliyormuş. Mor ışıkta yirmi beş derece Celsius sıcaklık var, haftada bir kez üç yüz mililitre su veriliyor. Ve son düzenekte mavi ışığımız var, ortam sıcaklığı on beş derece Celsius ve bitkiye haftada bir kez üç yüz mililitre su veriliyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz su miktarları eşit.
Hı hı.
O zaman bu kontrol edilen bir değişkendir. Şimdi bize sorulan soru şu. İki ayrı sorumuz var. Sıcaklığın fotosentez hızına etkisini araştırmak isteyen bir öğrenci hangi düzenekleri kullanmalıdır?
Hı hı.
Gerekçesiyle birlikte yazınız.
bir ve iki mi hocam?
Şimdi evet arkadaşlar, eğer ben sıcaklığı araştırıyorsam sıcaklık dışında diğer etkenlerin sabit kalması gerekir. Bakıyoruz ki ışıklar aynı, bitkiye verilen hava e, su miktarı aynı. O zaman biz ne diyeceğiz? bir ve iki diyeceğiz.
Evet.
İkincisi ne demiş ki? Işık renginin fotosentez hızına etkisini araştırmak isteyen bir öğrenci hangi düzenekleri kullanmalıdır gerekçesiyle birlikte söyleyin demiş. Şimdi arkadaşlar burada üç ve dörde düşmüyoruz. Niye? Çünkü mavi ışığın olduğu yerde dikkat ederseniz sıcaklık on beş. O zaman bir ve üç olacaktır. Bir de sarı ışık, diğerinde de mor ışığın fotosentez hızına etkisini inceleyebiliriz diyoruz. Evet arkadaşlar, sekizinci soruyu da çözdük. Bu soruyla birlikte ikinci dönem birinci yazılı birinci senaryoyu tamamlamış olduk. Bir sonraki yazılı senaryosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.